Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft ev yaptım. Ev yapımını göstereceğim. Evet, yeni görünüyor. Çok hoş bir ev oldu aslında ama sizin sevip sevmeyeceğiniz ben karar veremem. Ben beğendim. Yani aslında bir arkadaşım yaptı, bana gönderdi ve ben <laughs> onun için çaldım. Yok, çalmadım aslında. Yani serverdan hallettik diyebilirim. Onun için çıkalım bu ilk. Buradan balık tutmayı göstermiştim. Evin dış görünüşü biraz kötü ama içerisi çok güzel. Altta su var. Hani böyle efekt falan oluyor ya. Oradan güzel oluyor. Buraya yatak eşyaları var. Burada kömür falan yani falan filan. Çatı katına çıkmak gerekirse çatı katımız da böyle bir yer. Buraya işte olta molta koy. İşte elimde kalan hepsi var. <laughs> Koydum oraya. Oraya yukarıya ağaç ev yapacağım. O ayrı olacak. Ve gördüğünüz gibi gizli çerçeve. Bunun da yapımını gösterebilirim. Bye bye yazıyor ve aşağı iniyoruz. Bye bye'dan. Evet. İnelim, acaba neler var? Oo, tepemiz kapalı. Ay, güzel olmuş burası. Hop, neredeydik? Heh. Hadi buradan böyle zıplayıp. Ve doğal ortam. Doğal ortama geçebiliyoruz. Evet ve ben şimdi bu evi beğenmediniz. Ya doğal ortam değil, bir de buradan aşağı inebiliyorum. Buradan da bir yer yaptım. İşte buradan da çok güzel bir yer var. Evet, kitap. Acaba ne yazmış bir bakalım. İzlediğiniz için ve benimle beraber buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.